Yine Tortum Gölü'ndeyiz. Sazan avı canlı yayın. Nasibimize ne gelir bilmiyorum ama hep beraber göreceğiz. Elimden geldiğince hafta sonları canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Canlı yayından sonra da videonun aslını yüklüyorum zaten. Şimdi arkadaşlar kahvaltımı hazırladım. Daha yeni kahvaltı yapacağım. Oltaları da attım. Kasnak olta 1, 2, bir de şurada var 3. Bir de normal oltamı attım. Burası da yeni bir yer. Her gün bir yeri keşfediyoruz. Şöyle alanı göstereyim size. Yerim gayet güzel. Bugün yeni bir şey de deniyorum. Normal küçük sazan tuttum. Onun etinden bağladım. Birinci oltamız biraz gerilmiş. Bu ikinci oltam. <clears throat> Bakın şöyle sazanı küçük sazandan aldım. Etini böyle lime lime doğradım. Sonrasında taktım, gönderdim. Eyvallah Ömer'cim, sağ ol. Sağ olasın Samet. Tortum Gölü'nün keşfedilmemiş koyları burası. Böyle yavaş yavaş keşfedeceğiz işte. Bir tane oltam da bu tarafta var. Eyvallah Samet. İnşallah bir gün yine beraber geliriz. Bunda da yine sazan eti var. Merhaba Çağrı'cığım. Alabalık maalesef. Maalesef İlhan. Keşke olsa.
İlhan Bey, kafeden bekleniyorsunuz. Sizi kafeye doğru alalım. Teşekkür ederim Ömer abi. Bugün tekim Samet ya. Şöyle kahvaltı yapacağım şimdi. Daha yeni yemek yiyeceğim Samet, düşün. Gece full avdaydım, sabah uyudum. O da yine bir şey çıkmadı. Sağ ol Çağrı'cığım, gel beraber olsun. Domates köyden, salata köyden, soğan köyden. Bu zaten herkes bilmez, kahvaltılık. Acılı macılı, yağlı güzel bir şey. Peynirim yine köyden. Şeker Erzurum'dan zaten. Çayotunu dışarıdan aldım sadece. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bir kahvaltı yapacağım. Ava devam ediyorum. Kahvaltıdan sonra eğer bir sazan alırsam canlı canlı izleteceğim size. Takipte kalın. Bizi beğenmeyi, paylaşmayı, önermeyi unutmayın. Videolarımızı 260 bin kişi izlemiş. 1500 abonemiz var. Lütfen abone olun. Abone olmayı da unutmayın. İlhan, yüzebilirim şu an. Yüzme havası var yani. Sağlam bir sazan düşsün hemen yüzerim. Hiç problem değil. Kendinize iyi bakın. Eğer dediğim gibi sazan alırsam canlı canlı izleteceğim size. Allah'a emanet olun.